Down, down.
You fools to stand against me. Welcome. So you seek death.
Down, down.
Evet dostlar, videoya geçmeden önce ufak bir ricada bulunmak istiyorum. Lütfen kanala abone olun, ee, yorum yapın. Sormak istediğiniz bir şey varsa bunları sorabilirsiniz. Yani herkesin e, yorumlarını cevaplıyorum. Videoyu beğenirseniz memnun olurum. Beğenmiyorsanız da beğenmeyebilirsiniz. Yani orada da bir işaret var. Ona basabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Artı e, bu video bir günün videosu olduğu için e, biraz uzun tuttum ilk video olduğu için, bölüm bir olduğu için. E, diğer videolar muhtemelen iki günlük, üç günlük ya da dört günlük. Aldığımız droplara da bağlı. Boş da hani e, sizlere video izletmek istemiyorum. O yüzden e, aldığımız droplara göre e, videonun uzunluğu olacak. Maksimum yirmi dakika civarında falan olur herhalde. üç, üç günlük falan çektiklerim. Bizim şu Zamazingomuzda e, İmparator silahımızı da yediye dediğim gibi önümüzdeki ay sonu atacağım. Yani öyle bir düşüncedeyim. Belki satarım. Yani o şeyde de birkaç tane teklif geldi. Ee, yani verip vermemek konusunda kararsızım. Server'da şu an muhtemelen bir tane var. Hani başka görmedim ama güzel fiyatlar teklif edenler var. Neyse, videoya geçelim. Görüşürüz. Selamlar sevgili dostlar. Ben sendikalı farmcınız Rylai. Ne yapıyorsunuz? Ee, dostlar bugün bizim premiumumuz bitti. Ee, şöyle göstereyim. Bu ay dediğim gibi kastığımız bütün dropların e, işte şimdi premiumumuzu tekrardan çekeceğiz. Vallahi elit mi çekeceğim, royal mi çekeceğim çok karar veremedim ama muhtemelen elit çekerim. Exp'le şu an bir işimiz olmadığı için royal çekmenin bir anlamı yok. Zaten görevlerle yapacağız. <clears throat> seksen beşe doğru görevlerle ilerleyeceğiz artık. Artı işte buralarda kastığımız X'ten falan filan bir şeyler olursa e, yani bu şekilde kasacağız. Şuradan biz bir Elite Premium'umuzu çekelim. dokuz yüz K C. Yani aralarında çok bir şey farkı yok. Sadece X konusunda bir fark var. Bir de Craft'ta falan sanırım biraz farkı var. Bu yüzde beş gold veriyor. Bu yüzde on gold veriyor. Bunun B P artışı yok. Bunun B P artışı var. Yani P K M K atıyorsunuz. Gene Royal Premium çekebilirsiniz. O size, size kalmış bir şey.
Ben genelde farm atacağım için drop oranlarına pek bir etkisi yok zaten, e, premium'un. O yüzden şöyle otuz günlük premiumumuzu çekelim. Şimdi burada bugün bir iki saat farm atacağız. Ne kadar salarlar bilmiyorum. Erken saatte başlıyorum zaten farma, sabah saat sekiz. Ee, hani ne kasabilirsek atıyorum saat başında göstereceğim. Eğer bizi darlamazlarsa. Merhaba canım. Umarım darlamazlar. Bakalım. Şimdi farm'a bir başlayalım duruma göre. Drop çıkarsa eğer, drop çıktıkça gösteririm. Farm sonunda da zaten göstereceğim. Görüşürüz şimdilik. Dostlar şeyde duramadık. Ee, Undead King'de. Ben de dedim Deadlord sakindir. Deadlord'da dedim dönmeye başlayayım. Tam S C'nin bitimine dört dakika kala bir tane Warsky aldık. Yani Warsky'ların e, fiyatları bayağı düştüğü için. Ya basacağız zaten bunları kanka. Bunları e, biz bu şekilde farmlayacağız. Artı altıya basacağız. Satacağız bu şekilde zaten e, parayı kazanacağız. Ya artı şöyle bir şey var. Şimdi bizim İmparator'la Stormbringer arasında damage olarak neredeyse hiçbir fark yok. Yani on yirmi damage falan oynuyor. Bazen atıyorum işte bin beş yüz, ikisi de bin beş yüz damage'i şu an görüyor. Eğer bu itemi zaten yedi yaparsak yani hem farmda hem e, P K'da da Storm yediden daha iyi olacak zaten. Boss'larda çok ama yani aykırı bir farkı var yani. Onu denedim, bir dört yüz damage, üç yüz elli dört yüz damage gibi falan bir farkı var. Burada ben bir S C daha takılırım muhtemelen. Ee, yani gene bir şeyler çıkarsa drop alırsak tekrardan gösteririm. Yani şöyle nasıl kestiğimi de gö- göstereyim. Yaklaşık e, kırk beş saniye falan sürüyor Death Lord'un düşmesi. Hadi bir dakika desen yani tek S C'de en kötü altmış tane e, Death Lord kesersiniz. Yani fazlası olur, eksiği olmaz. altmışın altına düşmezsiniz diye düşünüyorum. Yani arka arkaya bir iki drop alsanız, yani bir S C'de burada iki tane drop alsanız sizi her türlü kurtarıyor zaten. İşte Varskaya olsun, Imperial olsun ya da ne bileyim Matrit, Matrit hepsini atıyor zaten buradan. Bir şey atmaz muhtemelen, belli de olmaz. Atarsa zaten tekrardan gösteririm. Görüşürüz şimdi. Evet dostlar, ikinci saatte de bir tane Varsky aldık. Kaç dakika kaldı? dört dakika. Gene son anda aldık ya. <laughs> Şaka gibi. Dayınlar bak burada adam solo tek başına Deadlord dönüyor amına koyayım. Biz de burada bir tane bir tane keseceğiz diye uğraşıyoruz. <laughs> Nasıl olacak bu iş?
Hayırlısı. Belki son dört dakikaya da bakalım bir şey atarsa şey yaparız. Gösteririz. Ondan sonra bir mola veririz. Belki bir, bir saat daha tıngırdarız. Bir de Epic Scroll'umuz var. Bakalım. Devam. Öleceğim. Hayır. Kanka ne yazdın lan? Bilmiyorum ki. Ulan ölüyorduk amına kodumu. Videoyu da kapatamadım. Devam. Evet dostlar, iki saatin sonunda iki tane War Sky, bir tane e, Epic Upgrade Scroll aldık. iki buçuk M falan da nakit para kastı. on M falan, yok on bir M vardı herhalde bizde ya. Tam hatırlamıyorum da bir M de nakit para kastı de. Ne yedik? E, totalde bin tane falan mana potu gitti. İkişer tane de S C'yi hesaplarsan ya kafa kafaya gelir. Burada zaten amaç bunu bizim katlamamız, artı altı yaptığımız zaman e, en azından otuz beş kırk M para ediyor. Oradan zaten yavaş yavaş bu şekilde katlayarak devam edeceğiz. Şunları bir basalım bakalım. Geliyorum hemen. Burada üç tane de kutu var. Onları da kıralım da bu, bu aya dahil etmeyelim onları. Geçen aydan kalma. Evet. Aha. Para etmez lan bunlar. Ulan şu Royal'den bir Brawler's Pendant falan atman yok mu ya? Ne diyorsun? Warrior Elite. Imperial olsaydı en azından. Gerçi bu Imperial atıyor mu bilmiyorum da bu atıyordur. yüzde doksan. Bundan da çöp atar amına. <laughs> Ya en dandiğinden Vitality atması harbiden. Yani. Para etmez de. üç M para ediyor oğlum. Değişik. Neyse şu upgrade'imizi bir yapalım da bunu da kırarız en kötü. Şu belti falan artılarken işimize yarar. Şimdi şurada bir tane Imperial'imiz var. Onu geçen ben öyle undead keserken falan düşürdüydüm. Onu bir altıya atarsak. H P bassam direkt bankaya atacağım zaten. Bu e, şeyleri artık toplamamız lazım. Setimizi yapmamız lazım. En azından artı altı set. Şuradan bir beş tane daha alalım.
Kanka üçe kadar böyle basıyorum da üçten sonra şey animasyonu açıyorum. Çünkü bir tık daha yavaş gitmemiz lazım upgrade yaparken. Yoksa çok çok çabuk patlıyor. Imperial. Şimdi şu dört. Ver bana beşi. Güzel. Bir saniye bekle. Şuradan bir beş tane daha alalım. Ya Epic Scroll'a çok para gidiyor. Onları yani kastıkça bankaya atıyorum gene de illaki gidiyor. At işte. Ya onun yanmaması lazımdı yani. Sen gel. Güzel. Şimdi şunu bir ilk artı altı verirsen sevinirim. Güzel. Şimdi hemen bakalım. Gerçi bunu satmayacağız. Ee, şunu da artı altı ver kral. Farmımız boşa gitmesin. Hadi gözüm. Hadi canım benim. Hadi. Güzel. Çok güzel. Kanka iki tane artı altı çıkarttık. Yani o da en kötü var. Sky'ın artı altısı otuz beş M falandır ya. Artı biri zaten on iki M işte on bir buçuk civarında gözüküyor. Artı altısı aynen otuz altı M otuz beş M para ediyor. Güzel. Priest Imperial'ler ne kadarmış? on beş M falanmış artı altıları. Yani şunun setini zaten artı biri para etmediği için artı altısı da doğal olarak uygun koyuyorlar. on dört M on beş M'miş mesela. Buradan bir yetmiş beş M'lik bir set yapmamız lazım. C F'lerde işimize yaraması için. Bir de şu var işte. Yani bugünlük gene bir artı altı var Sky yazarız. otuz beş M. Daha zindanlarımız falan filan var. Onlarla beraber de belki drop falan alırsak güzel bir şeyler olacak. Görüşürüz şimdi. Kendinize dikkat edin. Evet dostlar. <clears throat> Bakalım buradan drop'umuz var mı? Göreceğiz. Artı altı e, var Sky'ı hemen otuz beşime okuttuk. Şu Lucky Draw etkinliğine katıldık kanka. sekize olan. beş defa katıldık. Şimdi bir defa daha katılacağız. Oradan biraz kaybımız var. beş M gibi. Baş. Grup zindana da girelim de bakalım. Devam. Hadi bakalım bir şey verecek mi?
<clears throat> Var mı bizden bir şey alan yok. Hadi dayı. Bayağıdır drop alamıyoruz ya, neyse bakalım. Devam. Evet dostlar. Ee, şincik. <clears throat> Kanka Blood Valley'i kazandık. Şu A H'den Royal Chest'imizi alalım. Bunu bankamıza atalım. Şimdi ne yaptık moruk? Ee, bugünlük şuraya koyayım bunu da. Ondan sonra başlayalım. Şu artı altı Imperial'i e, bilerek yazmıyorum şeye. Şöyle de sizin de göreceğiniz üzere böyle bir tablo yaptık moruk. Ee, artı altı var Sky basmıştık bugün bir tane. Ee, ben zaten artı bir olarak yani en fazla üç tane falan drop alırsam atıyorum iki saat içinde üç tane drop almışızdır. Bir otuz beş M falan geçiyordur. Ee, o zaman artı bir olarak satarız. Ya da ee, direkt işte iki tane aldıysak mesela yirmi M falan ne diyorsa onların direkt upgrade'ini yapacağız moruk. Yani bu ay çarın üstüne item koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum. Yani bu ay bitene kadar bugünü e, bugünden itibaren başlayacağız. E, bakalım ay sonunda ne kadar elimizde e, item olacak, ne yapacağız, ne edeceğiz. E, bunu dediğim gibi ay sonu göreceğiz. Yani bugünlük gene en kötü elli falan para toplamış olduk. Bir tane de e, Unique Upgrade Scroll aldım öyle şeyden e, geçerken. O da burada kanka. Şurada bizde zaten bir tane vardı. Upgrade yapacağımız zaman kullandığımız şey. Bir tane de Black Mummy'den yoldan geçerken iki tane vurayım dedim. Yani Death Valley'de çok darlıyorlar. Çok fazla uzun süreli farm atamayacağız. Farm atabilirsek ya sabahtan işte. E, bugünkü attığımız gibi böyle bir üç saat beş saat neyse. Bu hafta sonu işlerim biraz yoğundu, o yüzden farm atamadık fazla. E, ama önümüzdeki haftalarda e, boş olacağım için biraz daha farmları uzun tutabiliriz. Yani söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Bye.